Gece körlüğü akşam karanlığında görüntünün net seçilememesidir. Bunu sağlayan gö- gözdeki görme olaylarında A vitamini etkendir. O olmadığı zaman da geceleyin verimli bir görüş sağlayamayız. Ee, bazı arkadaşlar gece körlüğü deyince geceleyin hiç görmeme durumunu alıyorlar. Bu değil o. Daha loş ışıkta, ışığın yetersiz olduğu durumları seçememektir. D vitamini ultraviyole etkisiyle bizim derimizde sentezlenen ve gelişimde kemik eğriliğine sebebiyet veren, eğer ki yeterli kadar olmazsa bizim için çok önemli bir vitamindir. Özellikle çocuklar için. E vitamini eksikliğinde kısırlık gerçekleşmekte. K vitamini eksikliğinde kanın pıhtılaşmasında bazı zorluklar yaşanmakta. Şimdi B vitamininde pellagra ve beriberi diye iki hastalığımız var. Beriberi arkadaşlar sinirsel iletimle alakalı bir problem. Özellikle B vitamini eksikliği hafıza kaybıyla sonuçlanıyor. Biz de zaten sınava hazırlandığımıza göre bunları aklımızda iyi tutmak için bol bol B vitamini alalım. Pellagra da deri dökülmesidir. Şimdi size hemen bir soru soralım. Kepek bir saç problemi midir yoksa bir deri problemi midir? Kepek saç bölgesindeki deri problemidir. Eğer derimiz orada dökülürse saçlarımızın arasında beyaz beyaz ne olur? O parçacıklar görülür, omuzlarımızda falan da olur. Deri dökülmesi kepek adını alır. Zaten e, şampuanlara dikkat ederseniz işte bol B vitaminli, işte yok B beş şu işte, yani marka vermeyeyim şimdi ama yok B beş, B altı falan gibi. B'nin bir sürü de türevi var. B bir, B iki, B üç, B beş, B altı, P P, B on iki gibi. Bunlar çok detaydır arkadaşlar, ancak yazılılarda gelebilir. Sınavlarda genelde özel olarak belirtilmez. C vitamini eksikliğinde de skorbut denilen diş eti kanaması gerçekleşir. Akşamları diş fırçalarken bazen vücudumuz bizi uyarır, dişlerimiz kanar. O zaman anlayın ki C vitaminini az veya eksik almışız. O gün için yetersiz kalmış. Şimdi biz dedik ki tüketiciler tarafından dışarıdan hazır alınırlar. İnsanda da durum böyledir. Fakat bazı istisna durumlar da var. Özellikle siz provitamin A, yani havuçtaki karoteni aldığınızda bizim karaciğerimiz A vitaminini sentezler.
Karaciğer bizim için çok önemli bir organ. Vücudumuzun en büyük organı. Demin bahsettiğimiz protein, yağ ve karbonhidratların birbirine dönüşümünü sağlıyor. Yani siz hiç protein yemeseniz bile, glikoz yeseniz dahi ona azot ekleyip sizin için gerekli olan amino asitleri yapabiliyor. Fakat hangisini yapamıyordu? Temel amino asitleri yapamıyordu. Bunu bir kere daha vurgulayalım çünkü bu çok önemli bir sorudur. Siz A vitamininin öncül maddesini alırsanız size A vitamini yapabilir ama. Ama öncül maddesini almanız lazım. Öte yandan demin de söyledim, deride güneş ışığıyla beraber D vitamini sentezlenir. Bu yüzden özellikle çocukları hani güneşe çıkartırlar, güneş iyi gelir, güneş girmeyen eve doktor girer. Özellikle de bu D vitamininde kemik eğriliği hastalığının adı raşitizmdir. Benim çok küçük bir yeğenim var. Bunları yeni yeni görüyorlar. Siz tabii daha büyük kişilersiniz. Size bu şekilde anlatmak doğru değil. Fakat ben onu şöyle kandırıyorum. Benim diyorum Raşit diye bir arkadaşım var. Onu pek evden dışarı çıkartmadılar. Güneşlenmedi. Güneşlenmediği için de derisinde D vitamini yapılmadı. Sonra kemikleri çok eğri büğrü oldu. Buna da doktorlar ilk kez Raşit'te gözüktüğü için raşitizm hastalığı adını koydular. Yani onlar da biraz da ezber e, mantığı olduğu için bu tarz şeyler söylüyoruz. Peki deride A vitamini, B ve K vitamini. B ve K vitamini de arkadaşlar bizim kalın bağırsak. Şöyle bir yazalım. Kalın bağırsağı büyük yazalım. Kalın bağırsakta yaşayan bakteriler yapar bizim için. E bu hoş bir şey bizim için. Biz onlara yaşam yeri veriyoruz. Onlar da bize vitamin veriyor. Biz mutluyuz, onlar mutlu. Bu yaşam şeklinin adı mutualizm. Nereden aklımızda kalsın? K ve B harflerinden, kalın bağırsaktaki K ve B harflerinden aklımızda kalsın. Şimdi hemen şu konuyu da bir soruyla, bir örnekle ne yapalım? Bitirelim vitamin konusunu. Arkadaşlar dedik ki B ve C vitamini suda çözünür. A D E K ise yağda çözünür. Şimdi ben burada küçük bir tablo yapayım. Hatta birazcık daha soruyu daha rahat alabilmemiz için şu bölgeye yapayım. Örnek sorularda yine göreceksiniz. Ama konu anlatımının içinde de şunu bir örnek olarak göstermek istiyorum sizin için. Şimdi sütun halde grafik verelim.
üç tane farklı e, vitamin. Bu taralı kısımlar günlük alınması gereken miktar. Günlük gerekli. Şu içi boş kısımlarda o gün içinde alınan. Şimdi buraya X, buraya Y, buraya da Z diyorum. Bunların hangi vitamin olduklarını bilmiyoruz. Soruda da ipuçları soru verilecek. Oradan anlayacağız. Şimdi diyorum ki X vitamini eksikliği hissedilir. Bakıyorum alınması gereken alınmış. Demek ki eksiklik hissedilmez. Y vitamini için diyorum ki günlük gerekli olan miktardan fazla alınmış ve idrarla atılmış. Şimdi o zaman biz Y vitamini için hangi iki vitamini düşüneceğiz? İdrarla atıldığına göre suda eriyen B veya C vitamini olabilir. Z vitamini için de denmiş ki Z vitaminini bu günlük olarak bu kadar alan bireyde gecelin gece karanlığında görüş kaybı gözlenir. O zaman hemen gece körlüğünün A vitamini olduğunu bileceğim ve A vitamininin kesinlikle Z olduğunu bileceğim. Sorularda olabilirlik, kesinlik, olamazlık gibi durumlar sorulduğunda bunlara da dikkat ederek yorumlarımızla grafikleri birleştireceğiz. Şimdi vitaminler bitti. Demin demiştik ki D N A ve R N A'yı da yine burada birazcık bahsedeceğiz demiştik. Çünkü onlar da organik yapılı moleküllerdi. Hemen D N A ve R N A'ya ne yapalım? Geçelim. Sorumuz burada kalmasın. Silelim sorumuzda. D N A, R N A ve ondan sonra da A T P yaparak besinler konusunu bitirmek üzereyiz. D N A ve R N A'nın genel adı nükleik asittir. Ee, ökaryot hücrelerde çekirdekte bulunan D N A ve R N A, prokaryot hücrelerde sitoplazmada çıplak halde bulunabilir. R N A zaten ökaryot hücrelerde de sitoplazmada görev yapabiliyor. C, H, O, N, P. Neden? Şimdi bunların yapı taşı, yapı taşları nükleotitler. Arkadaşlar bir nükleotitin yapısında fosfat, beş karbonlu şeker, Şekerin neydi? C H O'ydu ve azotlu organik baz. Biz bunu azotlu baz diyelim. C H O ve N'yi yazalım. Şimdi C H O, N ve P demiştim. Gördüğümüz gibi bunlar buradan çıktı. Şu ikisi bir arada nükleozit. Üçü bir arada nükleotit. Şekerle baz arasında glikozit bağına rastlıyoruz. Bakın karbonhidratların bağıydı glikozit bağı. Burada karbonhidratla baz arasında, burada da şekerle fosfat arasında da ester bağı, yani yağlarda görülen bağlanma biçimini görüyoruz. Bize bağlar da bilgi sorusu olarak sorulabiliyor. Özellikle bu konu ileride daha detaylı olarak anlatılacak ama şimdi şematik bilgileri veriyorum. Bağları da burada görelim ve bilelim. Şimdi şurada D N A'yı yazayım. Hemen yanına da R N A'yı yazayım. D N A'nın şekeri deoksiriboz. R N A'nın şekeri riboz. D N A'ya katılan azotlu bazların kısaltmaları A G S T, uzun halleri adenin, guanin, sitozin ve timin. R N A'nın yapısına katılan azotlu bazlarda ise hatırlarsınız timin yerine urasil katılıyor. D N A'mız bizim çift zincirli, R N A'mızsa tek zincirden oluşur. D N A'mız kendini eşler. Onu da şurada gösterelim. Aynı zamanda D N A'mız R N A yapar. Fakat R N A'nın kendini eşleme gibi bir özelliği yoktur. Burada besinler konusunda sadece içeriğini bilmemiz, birkaç tane bazını bilmemiz bizim için yeterli. Hemen A T P molekülüne geçelim. A T P molekülü bizde kimyasal enerjinin depo formudur. Kimyasal enerjinin depo edilmiş, depo edilen halidir. Gerektiği zaman da buradan fosfatların kopmasıyla açığa bir kimyasal enerji kullanılmak üzere çıkar. A T P'nin yapısında da adenin, beş karbonlu şeker riboz. Daha önce söylemiştik, riboz hem A T P'nin yapısında hem de nerede vardı? R N A'nın yapısında vardı. Şurada bakın işaretleyelim. üç tane de fosfata rastlayacağım. Fosfatlar birbirlerine yüksek enerjili fosfat bağlarıyla bağlanmışlardır. Buraya hemen bağları gösterelim. Fosfat bağları ve bunların her birinin Kopmasıyla açığa da yedi bin üç yüz değerinde enerji çıkmakta. Ribozla fosfat arasında bakın şekerle fosfat arasındaki bağ neydi? Ester bağıydı. Ribozla adenin arasında da yine glikozit bağı bulunmakta. Adeninle ribozun ikisinin adına adenozin denilmekte. Adenozinin yanına bir fosfat gelecek şekilde isimlendirirsek A M P, adenozin monofosfat, tek fosfat. Eğer ikinci fosfat da gelirse adenozin difosfat, onu da şuradan gösterelim. A D P. Eğer üç fosfat da bir arada gelirse o zaman da ne olacak? Üçü de birden A T P olacak. Şuraya hemen sığdırıyorum. A T P'nin harcanmasını A D P artı P şeklinde sorularda göreceksiniz. Artık e, daha böyle üst düzey yaşlardasınız. Kimse size enerji harcanır diye sormaz. Bu reaksiyon nerede olur derler. O zaman enerji harcandığını buradan anlamanız gerekiyor. Bu reaksiyonun tersi de enerji üretimidir. Enerji üretimi solunumlu olabilir. Enerji harcanması protein senteziyle, yani vücudumuzdaki metabolizma olaylarıyla olabilir. Evet arkadaşlar, besinler konusunun sonuna gelmiş bulunmaktayız.